Bandır abim, bandır, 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 bandır. Bandır, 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 bandır.
Başkan Yardımcım, Sayın Belediye Başkanım, değerli il baş ve basınımızın kıymetli mensupları.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten gel canım gel aman.
Biraz önce türküsü söylenen Erkilet Güzeli diye türkülere konu olmuş Erkilet bölgemizde yapılan bir geleneğimizin, bir kültürümüzün tanıtımı için buralardayız. Erkilet Güzeli bağlar bozuyor dediğine göre Erkilet'te bir bağcılık, bir bağ kültürü, içinde ceviz ağaçlarının olduğu, cevizin olduğu böylesine bereketli bir topraklardan günümüze kadar gelen bir güzellik, kedi bacağı. Herhalde bu ve benzeri ürünler ülkemizin farklı yerlerinde, birçok yerinde mevcut. Kiminde şeker sucuğu, kiminde farklı isimlerle adlandırılıyor ama bizim buradaki yöresel ismiyle kedi bacağı. Ve bizim bunu tanıtıyor olmamız, bizim bunu övgüyle bahsediyor olmamız, daha fazlaca diğer yörelerde yapılandan ekstra olarak buna bir anlam yüklüyor olmamız herhalde bu toprakların insanı olarak burada yaşayan, geçmişi buralarda olan bizler için son derece makul, son derece doğal olsa gerek. Çünkü herkes yaşadığı topraklarla ilgili, doğduğu topraklarla ilgili, doğduğu coğrafyayla ilgili övgüler dizmesi, orayla ilgili bir aidiyet duyması kadar doğal bir şey yok. Bizim için de burası bu şekilde. Erkilet'imizin kedi bacağı, Gömecimizin fasulyesi, Yamulamızın patlıcanı, Cırgalanımızın biberi aynı şekilde. Tabii ki biz de bunları bizden sonraki kuşaklara bir kültür hazinesi olarak bırakmak için, bizden sonraki kuşakların da tanıyor, biliyor olması için çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Gerek yazılı kültürümüz, gerek bu şekilde yazılara geçmeyen ama fiili olarak yaşatılan kültürümüz, diğer taraftan da Kültür hazinesi olarak yapılmış sanat eserlerimizi canlandırıp bizden sonraki kuşaklara da taşımanın gayreti ve çabası içerisindeyiz. Tabii ki sadece bunlarla kalmıyoruz. Belediye olarak temizlikten, park bahçeden, fen işlerine kadar kır, kırsal kesimdeki Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzden diğer alanlarda her bir bölgede Kocasinan Belediyesi olarak şehrimize hizmet etmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Her bir yaptığımız hizmette de vatandaşımızın memnuniyetini alacak şekilde, onları mutlu edecek, yaşadıkları bölgede ben burada yaşamaktan keyif alıyorum dedirtecek şekilde çalışmalarımızı, gayretlerimizi yürütüyoruz. Ve evvelallah inşallah bütün bölgelerimizi her birisinde diğer mahallelerimizde olduğu gibi ya şu mahallede olandan keşke bizim mahallede de olsa beklentisini karşılayacak şekilde bütün mahallelerimizi denk, eşit bir vesi- şekle getirmenin çabası içerisindeyiz. Öncelikle Sayın Bakanım, şahsınızda zaman ayırdınız, buraya geldiniz. Bu kültür mirasımızı, bu güzel geleneğimizi yaşatma noktasında burada bulunduğunuz için sizlere ve bütün hazırına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Kadim bir şehirde yaşıyoruz. Bu coğrafyada binlerce yıldır dedelerimiz, ondan evvelki gelen büyüklerimiz yaşamışlar. Tarihi kayıtlara göre yaklaşık altı bin yıldır bu çevrede insanoğlu birlikte topluca bir medeniyet inşa ederek yaşamış. Kendine has gelenekleri, kültürleri, örfleri, adetleri ve kendi içlerinde dostluklarıyla, kavgalarıyla bugüne kadar gelen bir şehrin mirasçılarıyız. Bu vesileyle ben bir kez daha sizleri hürmetle selamlıyorum. Değerli belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü Kayseri'mizde neredeyse otuz yıla yaklaşan bir süredir bir belediyecilik anlayışı sürüyor. Bu otuz yıl içerisinde Kayseri'nin nereden nereye geldiğinin yakın şahitleri sizlersiniz. Bugün burada Kocasinan'da Ahmet Bey, Büyükşehir'de elbette ki Memduh Bey'in liderliğinde, abiliğinde devam ediyorlar. Bana da Ankara'da bir iş düşerse, Cumhurbaşkanlığı nezdinde yapacağım bir şey olursa başımın üstüne diyerek hizmetlerinde koşmaya devam ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Gününüz hoş, hayırlı, bereketli geçsin efendim.
Bir, kültürel değerlerimizi yaşatmak. İki, bu kadar tabii tarihe mal olmuş, ger-, geç, geçmişe mal olmuş e, sağlıklı ürünleri pazara sunmak. O anlamda e, belediyemizin tabii böyle bir etkinliği düzenliyor olması da çok önemli.
Sonbaharın güzel bir gününde bir bayram havası içerisinde Kocasinan Belediye'mizin yapmış olduğu etkinlikte bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Elbette Kayserimiz endüstri ve ticaret merkezi olarak bilinir. Ama bunun yanında tarımın da hayvancılığın da artık önem arz ettiğini gerek pandemi döneminde gerekse her ülkenin, her şehrin kendi kendine yetmesi anlayışı içerisindeki bir yaklaşım içerisinde değerlendirmeye başlandığını da görmekteyiz. O açıdan hem üreten olacağız, hem istihdama vesile olacağız, hem katma değer sağlayacağız, gerekirse de ihraç edeceğiz. Değişik tarım bitkileriyle ilgili Kayserimizin artık ön plana çıktığını hep beraber görmekteyiz.
Ha öyle.
Ban, bandıracağın çıkacak ya.
Çok kalın olmasın ha.
Kaldır Ahmet.
Allah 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 Allah.
Çek abi onu.
Cevizler de bu senenin cevizi mi ya?
Buyur. Bas Ahmet üstüne bas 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 bas.
Ee, beyaz Hoş geldin.
Abdullah gel gel. Gel abi gel. Bas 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 bas.
Allah Allah.
Harun abi seni özellikle şey yapıyoruz ki.
Harun nerede?
Bismillahirrahmanirrahim. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Harun hoş geldin.
İsmail abi buyur.
Bandır ağzım, bandır, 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 bandır.
İyice, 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 iyice dip tarafı, dip tarafı.
Daha.
Bandır, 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 bandır.
İsmail abi.
Pestilin cevizle buluşması. Celal abi nasıl? Gesi de var mı bu işlerden?
Evet.
Vardır da hiç görmedik yani. Öyle Ankara'larda, İstanbul'larda geziyorlar.
Yeter.
Üç batacak başkanım da bunlar kuruyacak. Yani on beş dakika sonra bak.
İyi iyi. Beyaz He? Biraz beyaz geldi.
Bir kez daha batıracağız da.
Abdullah.
Şu anda on sefer batırsan aynı tutar.
Daha fazla tutmaz.
iki bin on altı iki bin yirmi iki. O zaman bir yaşında mıydın yani?
Meydanlarda gezen en küçük
Abla ne demek, ne demek, ne demek? Abiye selamlar. Ellerinden öpüyoruz. Afiyet olsun. Afiyet olsun, sıcak, aman dikkat edin.
Kaşık ve ceviz nerede efendim?
Afiyet olsun. Yan tarafta ceviz var. Yan tarafta ceviz var.